Ben Yıldız Kızlar kanalına hoş geldiniz. Ben Sana.
Benim adım Ecrin, bugün sizlere
Bugün sizlere Petibör bisküviyle pasta yapacağız. Şimdi e, sütümüz var. Petibör bisküvimiz, makasımız, e, spatulamız, karıştırmak için bir e, bir kır, bilmiyorum işte.
açmak için tamam.
Bir şey olur yani. Kaşık falan da olur. Bir de bir kap. Biz e, pudingi hazırladık ama tam pişirmedik. Biz e, bu pudingi, tabii pudingi gösterelim. Bir tane böyle kap, bir tane de su bardağı. Şimdi biz e, bu pudingi kakaolu tabii, biz kakaolu yapacağız. Bu pudingin yarısını, yarısını döktük.
Çeyrek mi döktük, yarım mı döktük? Bir bardak süt döktük arkadaşlar.
Evet, bir bardak süt e, döktük. Şimdi Ecrin onu açarken açacak. Ben de bunu pişireceğim.
Açtım.
Ondan makas aldık. Bir de bunun ufak makası.
Açtım.
Normalde bunları havuçları kesmek için kullanılıyor ama biz paketleri kesiyoruz.
Strawberry'leri.
Şimdi ben
Bir dakika, böyle açayım. Kırılmış arkadaşlar.
yardım.
Ya. Arkadaşlar.
Kırılanları buraya koysak.
Arkadaşlar tabağı doldurup geliyorum ben. He, arkadaşlar. Arkadaşlar dolduruyorum. Bir baktım ablam açmış.
<laughs> Ben şu an pişiriyorum.
Ben de bunları içine koyuyorum.
Kırık olanları şeye koy. Buranın ya da boş ver, buraya koy.
Ayağıma basıyorsun. Buraya açacağım. Öbürleri boşaltayım. En alta git.
Ecrin şu an petibör bisküvi e, şey yapıyor. Kabla, e, o poşetten çıkarıyor. Kaba koyuyor.
Hepsini mi? Hepsini mi dökeyim?
E, arkadaşlar Ecrin biraz e, fazla kalanları o poşeti yine kalsın. Yani taşmasın. Taşınca düşer, kırılır.
Hı hı.
Yani oraya biraz daha bence ser, biraz daha koy. Beş tane daha.
Acaba?
Ya da üç.
Ha, bunları böyle koyayım arkadaşlar.
Tamam, sen oraya diz. Zaten sen bunu karıştır.
Böyle koyayım.
Ben dizeyim.
Tamam.
Ecrin şimdi karıştırıyor. Ben dizeceğim.
Ağzımda sakız var. Ay sakız dedim. Sakız. İsteyen e, üzerine süt olarak krem şanti koyabilir. Biz koyabiliriz. Bakacağız. Koyarsak size haber vereceğiz.
Arkadaşlar pudingi döktüğümüzde yine bisküviler koyacağız.
Acaba makasla kesilir mi? Bir deneyeceğim. Aa, kesildi. Kesildi. Bu çok güzel kesildi. Ama diğeri maalesef öldü. Bakın.
Mutfak makası.
Kesildi. Ama bakın. Bekle. Ah. Olmuyor, bir şey olmaz.
Tuana gelebilir misin? Pişti. Ay pişti gel. Tam pişti pişti.
Tamam tamam.
Sen bakabilirsin ki. Ben ben
Ben de. Ay sen hemen şey yaptın, pişti ya. Senin şansına bak ya.
benim şansım değil.
Kesin benim sayemde.
Ya ben birazcık ıslatmak istiyorum.
Islatma. Bekle. Şimdi değil.
Minik.
Hatta hiç ıslatma. Puding var.
Bir şey olmaz.
Pudingin içinde de süt var.
Bir şey olmaz.
Sütün içinde de bilmiyorum ne var.
<laughs> Dökmedim resmen. Arkadaşlar siz dökmeyin. Ben dökmedim. Bir damla döktüm sadece. Bir damla. Dökmedim. Şimdi arkadaşlar pudingimizi dökeceğiz.
Dur dur öyle değil ki.
Biliyorum zaten.
Spatula. Spa.
Spatula.
Spa spa.
Spatula. Spatula.
Artık çıkaralım da.
Arkadaşlar bakın.
İşe yaramaz.
Spatula. Disco. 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 Disco.
Edi kendine.
Disco. <laughs> Parti. Disco. <laughs> Çok komik arkadaşlar. Çok komik.
Da bunu buraya, ay elim yanma. Gitmiyor da.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Duman çıkıyor.
Dur. Böyle dur, saçımdan belki görün. Onlar görüyor mu bilmiyor. Görünmese de bir şey olmaz zaten. No. Biz iki katlı falan yapacağız. İki ya da üç katlı. Böyle.
Tabi bunlar.
Yerinde dursa ben böyle yapacağım.
Evet. Biz en iyisi bunu sürüp gelelim.
Evet.
Arkadaşlar bakın oldu, böyle oldu.
Arkadaşlar
Ve biz üzerine krem şanti de kattık.
krem şanti döktük.
Evet, üç katlı yaptık. Bir de üzeri için siz krem şanti de koyabilirsiniz. Tabii
Beğendiyseniz like atmayı.
burada flash var. Şey, ışık var.
Arkadaşlar lambaya
Çünkü evet e, böyle evet hala da karanlık ondan.
lambaya açtık, hala da karanlık gözüküyor.
Hatta böyle burada,
Beğendiyseniz like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı ve istek videolarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.
hatta böyle gösterelim. Bakın böyle tam gözüküyor. Evet. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bye bye.